Mobildinci YouTube kanalından herkese merhabalar kıymetli öğrencilerim. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılımızın birinci dönem birinci yazılı sınavlarımızın başlamasına az bir zamanımız kaldı. Arkadaşlar her sene olduğu gibi inşallah bu sene de sizler için örnek sorular hazırladık. Şimdi sizler de hazırsanız Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve hazırlamış olduğumuz bu örnek soruları sizlerle birlikte çözmeye başlayalım. Hazır mıyız arkadaşlar? Başlayalım o zaman. Arkadaşlar ilk sorumuzda iman kavramının sözcük ve terim anlamlarını yazmanızı istedik. Başlayalım. İman sözcük olarak inanmak, tasdik etmek, güven vermek gibi anlamlara gelir arkadaşlar. Terim olarak ise Peygamber Efendimizin Allah'tan alıp insanlara ilettiği mesajların yani vahiylerin doğruluğunu kabul ederek gönülden inanmaya bakın. Gönülden inanmaya iman denir. Arkadaşlar e, imanın kabaca tabirini yapacak olursak dil ile ikrar, yani dilimizle tekrar edeceğiz inandığımızı. Ama bakın bu sadece yeterli değil. Dilimizle tekrar ettiğimiz bu imanımızı kalbimizle de tasdik edeceğiz. Yani onaylayacağız. Kalbimizin onaylamadığı bir iman geçerli değildir arkadaşlar. İkinci sorumuzda imanın insan davranışlarına etkisinden üç tanesini yazmanızı istedik. Başlayalım. Evet arkadaşlar, inanan insan öncelikle bakın Allah'ın sevgisini kazanmak için çaba gösterir. Neden? Çünkü bir kişi eğer samimi olarak gönülden Allah'ın varlığını kabul etmişse arkadaşlar, o kişi kabul ettiği bu yüce varlığın da sevgisini kazanmak için çaba içerisinde olur. İkinci olarak bu kişi arkadaşlar, yani Allah'a inanan kişi sözlerinde, işlerinde, bütün niyet ve isteklerinde Allah'ın rızasına uygun davranmaya çalışır.
Üçüncü olarak ise inanan kişi dua sayesinde Allah ile sürekli iletişim halindedir. İşte bu iletişim sayesinde de bakın bu kişi kendini asla ve asla yalnız ve çaresiz hissetmez. Böylece de arkadaşlar bakın bu kişi asla ümitsizliğe kapılmaz. Üçüncü sorumuzda ise imanın şartlarını yazmanızı istedik. Arkadaşlar bildiğimiz gibi imanın altı tane şartı vardı. Şimdi bunları yazmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bildiğimiz gibi imanın altı tane şartı vardı. Bunlardan ilki tabii ki bütün her şeyin varlık sebebi olan, yaratıcımız olan Allah'a iman. İkincisi meleklere iman. Üçüncüsü kitaplarına iman. Dördüncüsü peygamberlerine iman. Beşincisi ahiret gününe iman. Altıncısı ise kader ve kazaya iman olmak üzere arkadaşlar imanın altı tane şartı vardır. Dördüncü sorumuzda ise münafıklığın alametlerini yani işaretlerini yazmanızı istedik. Başlayalım. Arkadaşlar münafıklığın alametlerini saymadan önce münafığın ne demek olduğuna bir bakalım isterseniz. Münafık dediğimiz kişi diliyle mümin olduğunu söyleyip yani Allah'a inandığını söyleyip kalbiyle arkadaşlar Allah'a inanmayan kişilere yani göründüğü gibi olmayan iki yüzlü kişilere münafık denir arkadaşlar. İşte bu münafıklığın alametleri yani işaretleri üçtür. Bunlardan birincisi konuştuğunda yalan söyler. İkincisi verdiği sözleri tutmaz. Üçüncüsü ise verilen emanetlere ihanet eder. Beşinci sorumuzda ise müminde bulunması gereken özelliklerden dört tanesini yazmanızı istedik. Arkadaşlar yazmaya başlamadan önce mümin kelimesinin e, manasına bir bakalım isterseniz. Mümin demek iman eden kişi demek. Yani dili ile de kalbi ile de Allah'a inandı, inanan ve inandığını söyleyen kişiye mümin denir arkadaşlar. Bakın münafık neydi? Diliyle iman ettiğini söylüyor, kalbiyle bu imanı onaylamayan kişiydi. Mümin ise hem diliyle iman ettiğini söyleyip hem de kalbiyle bu imanı onaylayan kişiye denir. İşte bu kişilerin özelliklerinden dört tanesini yazmanızı istedik arkadaşlar. Şimdi başlayalım yazmaya.
Arkadaşlar mümin öncelikle Allah'a ve onun ilkelerine bağlı kalacağına dair bir söz veren kişidir. İşte bu sözün sonucunda da arkadaşlar mümin sorumluluklarının bilincinde olan insandır. Yine arkadaşlar mümin yaşı ne olursa olsun inancına uygun, vatanına ve milletine faydalı olacak işler yapmaya her daim gayret eden kişidir. Dördüncü olarak da mümin bela ve musibetler karşısında bakın zorlansa da asla ve asla vazgeçmez ve yıkılmaz. Altıncı sorumuzda kelime-i şehadetin okunuşu ve Türkçe anlamını yazmanızı istedik. Başlayalım. Arkadaşlar kelime-i şehadetin okunuşu hepimizin de her daim okuması gereken Müslümanlığımızın alamet ve işaretlerinden ve giriş anahtarı olarak da bildiğimiz ifade Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü şeklinde arkadaşlar okuyoruz. Manası ise ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın öncelikle kulu, daha sonra da arkadaşlar Resulüdür. Bakın burada kelime-i şehadette burası önemli. Peygamber Efendimizin Allah'ın öncelikle bakın bizler gibi bir kulu olduğunu ifade ediyoruz. kırk yaşından sonra da bu kulluğuna bir de Resullük yani peygamberlik eklendiğini belirtiyor ve şahit olduğumuzu dile getiriyoruz arkadaşlar. Tekrar edelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulüdür. Yedinci sorumuzda Esmaül Hüsna kavramını kısaca açıklayıp iki tane örnek yazmanızı istedik. Başlayalım arkadaşlar.
Esmaül Hüsna, en güzel isimler manasına gelen bu kavram Allah'a ait olan isimler için kullanılan bir kavramdır. Arkadaşlar bildiğimiz gibi Allah'ın doksan dokuz tane ismi vardır. İşte bu isimler için kullanılan kavram Esmaül Hüsna'dır. Allah'ın isimleri manasına gelen Esmaül Hüsna'yı örnek verecek olursak, hepimizin bildiği ve duyduğu ve Besmele'de de geçen arkadaşlar Rahman ve Rahim isimleridir. Rahman ve Rahim Allah'ın rahmet ve merhametini ifade eden isimlerdir. Vahid ise Allah'ın bir ve tek olduğunu ifade eden ismidir. Mümin ise arkadaşlar Allah'ın kullarına güven veren, emniyetli olmalarını sağlayan manasına gelen ismidir. Sekizinci sorumuzda Allah'ın isimlerinden hangisinden bahsedildiğini karşıdaki boşluklara yazmanızı istedik. Başlayalım. İlk, ilk kısımda Yüce Allah'ın bir ve tek oluşunu, bakın burası önemli. Yüce Allah'ın bir ve tek oluşunu, eşi ve benzerinin olmaması anlamındaki ismi tabii ki Vahid ismidir. İkinci kısımda ise Yüce Allah'ın emin kılan, güvene kavuşturan anlamındaki ismi ise Mümin ismidir. Dokuzuncu ve son sorumuzda ise kelime-i tevhidin okunuşu ve Türkçe anlamını yazmanızı istedik. Başlayalım. Kelime-i tevhidin okunuşu La ilahe illallah Muhammedun Resulullah şeklindedir arkadaşlar. Manası ise Allah'tan başka ilah yoktur. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammedun Resulullah. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür, elçisidir şeklinde arkadaşlar. Kelime-i tevhidin manası da bu şekildedir. Kıymetli öğrencilerim, çözmüş olduğumuz bu soruyla birlikte örnek sorularımızı bitirmiş olduk. Umarım bu sorular sayesinde sınavlarınızdan yüksek puanlar alırsınız diye dua edelim ve yüksek puanlarınızla birlikte sizleri yorumlarda beklediğimi de unutmayalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.